Üçüncü bölüm. Evet kanka, yurdumuzu sevdin mi? Evet, çok sevdim. Özellikle erkeklerin odası bizimkinden daha güzel. Ee, şu giriş yapan ablayla ve erkeklerle tanıştırmadınız. Ne yapacağız? Ee, biz de onlarla daha tanışmadık. Gelin hep beraber tanışalım. Olur, bana uyar. Hadi. Kapıyı çalalım. Gel. Aa, merhaba. Merhaba. Merhaba abla. Merhaba. Evet, hayırdır bakalım kızlar. Ee, abla biz seninle tanışmak istemiştik de biz erkeklerle. Aa tabii olur canım. <clears throat> O zaman sırayla şöyle başlayalım. Oturabilirsiniz, sıkıntı yok. Tamam. Evet, senle başlayalım bakalım. Adın nedir canım? Benim adım Zeynep. Evet, sırayla söyleyin. Zeynep'ciğim, tanıştığıma memnun oldum. Ben Alice. Tamam. Ben Deniz. Tamam. Ben de Melis. Adlarınız ne kadar çok benziyor. Kardeş falan mısınız? Aa hayır değiliz. Hepimiz arkadaşız. Ee, Zeynep ve Melis'le zaten sınıftan arkadaştık. Deniz'le de burada çok e, tanıştık. <clears throat> Peki ben de Gülcan arkadaşlar. Ee, tanıştığıma memnun oldum. Biz de. Biz de. Biz de. Ee, <clears throat> o zaman yan odaya geçebilirsiniz. Teşekkür ederiz. Bir şey değil. Bu sefer ben çalayım mı? Olur. Ay telefonumu ver. Ah tamam, evet. <clears throat> Tık tık tık. Ee, bu kim ya? Ee, gözlerimi açamıyorum. Evet açtım. Ee, çıkırt. Aa, merhaba. Merhaba. Ee, doğru mu geldik? Nereye gelmiştiniz onu bir söylesen. Ee, erkeklerin odasına gelmiştik tanışmak için. Ha doğru doğru. Ee, iyi de biz uyuyorduk. Ee, peki. Olsun, uyanın o zaman. Öf, bunlardan mı uykucu çıktı. Evet. Neyse tamam, iki dakika bekleyin. Pot.
Bu ne biçim iş ya? Yüzümüze kapattılar kapıyı bildiğin. Aynen öyle. Ee, bir daha çalacağım inatlarına. Oh, kapıyı kırdım. Ne yaptın? Boş ver, yaptırırız. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor, buraya sürü gelmiş. Evet merhaba, tanışmaya gelmiştik. Ama belli ki burada uykucular çık. Buradan uykucu hayvanlar çıktı. Doğrudur. Ee, gel o zaman biraz tanışalım. Ee, şunları ben uyandırayım be. Hadi uyanın. Uyandık zaten on saattir. Uyutmadılar. Öf. Sen de kapıyı kapatıyorsun. Tamam diyorsun, uyuyorsun. Ee, evet, tanışalım. Ee, ben Alice. Ben Zeynep. Ben Deniz. Ben Melis. Ee, tamam. Evet. Ee, ben Kerem. Ben Bulut. Ben Furkan. Ben de Mert. Tamam, tanıştığımıza memnun olduk. Hadi bay bay, işimiz bu kadardı sizinle. Tamam, ne yapalım? Ee,